Merhabalar arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1. sınıf Türkçe ders kitabı 48, 50, 51, 52, 53 ve 54. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Mutlu Kedi Doktoru Güldürüyor. Sağlıklı olmak için nelere dikkat ediyorsunuz? Ailem sağlıklı olmamı çok önemsiyor. Ben de sağlıklı olmayı çok seviyorum. Sağlıklı olan sebze ve et yemeklerini yiyor. Peynir, yeşillik gibi bütün sağlıklı gıdaları seviyorum. Sevmediğim bir yemek varsa yine de az da olsa yemeye çalışıyorum. Çünkü bu yiyecekler vitamin açısından çok zengin ve güzeller. Abur cuburlar çok lezzetli olsa da ailem sürekli yememe izin vermiyor. Yemeklerimi yedikten sonra az miktarda bu yiyeceklerden yiyorum. Ayrıca sağlıklı olmak için hareket etmeye, spor yapmaya dikkat ederim. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin kaç harf ve kaç heceden oluştuğunu yazınız. İlaç 4 harf 2 hece, doktor 6 harf 2 hece, muayene 7 harf 4 hece, hastalık 8 harf 3 hece, kontrol 7 harf 2 hece, kedi 4 harf 2 hece. Görseldeki varlıkların adını yazınız. Yazdığınız kelimelerden hangilerinin metinde geçtiğini belirleyiniz. Diş fırçası, dişler, dondurma. Metnin görselleriyle ilgili birer cümle yazınız. Beyaz kedi çok tatlı görünüyor. Beyaz kedi doktorlardan hiç korkmuyor. Beyaz kedi anne ve çocuğu ile sohbet ediyor. Metne uygun iki farklı başlık yazınız. Sağlıklı kedi, sağlıklı kedinin doktor kontrol zamanı. Metne göre verilen kelimelerden uygun olanını yazarak mutlu kedinin cümlelerini tamamlayınız. Diş sağlığıma dikkat ederim. Kontrol için doktora giderim. Her gün spor yaparım. Akşamları erken yatmam. Böylece uykumu alırım. Aşağıdaki açıklamalardan doğru olanları hatalı olanları ile belirtiniz. Geç yatarsak uykumuzu alamadığımız için mutsuz oluruz. Güler yüz. Spor yaparsak gücümüz azalır, daha sık hasta oluruz. Üzgün yüz. Kontrol için doktora gidilmez, hasta olmamız gerekir. Üzgün yüz. İyileşmek için iğne olmamız gerekirse iğnenin acısına katlanmamız gerekir. Güler yüz. Terli terli dondurma yersek hasta oluruz. Güler yüz. İlaçların tadı çikolata gibi güzel olur. Üzgün yüz. Görsellerden yararlanarak aşağıdaki bulmacada gizlenen besin adlarını bulup işaretleyiniz. Ceviz, peynir, zeytin, süt, lahana, portakal, elma ve yumurta.
İşaretlediğiniz besinlerin sağlığınız için yararlarını belirtiniz. Bu besinler vitamin ve mineral bakımından çok zengindir. Bu besinler hem lezzetlidir hem de bize sağlık ve güç verirler. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.